Ve hiç titremeyen yetenekli eller gerekir. Neşter sapları paslanmaz çelikten üretilir. Bıçaklarsa ya karbon çelik ya da paslanmaz çelikten yapılır. Sterildir ve sadece tek kullanımlıktır. Çelik bıçak olağanüstü incedir. Kalınlığı 0,4 mm'den azdır. Neşter fabrikasına şerit makaralar halinde ulaşır. İlk makine şeritleri bir prese yönlendirir. Pres içindeki kalıp taslak denilen ham bıçakları şekillendirir. Bıçaklar boyuna ve kalınlığına göre sınıflara ayrılır. Ancak hepsinin sapa bağlantısı için ortasında bir boşluk bulunur. Taslağı esnetmeye kalktığınızda tamamen bükülür ve şeklini kaybeder. Bu yüzden bir sonraki adım çeliği sertleştirmektir. Taslaklar yaklaşık 30 saniye fırınlanır. Isı metalin moleküler yapısını değiştirerek onu sertleştirir. Fırınlandıktan sonra stampa aleti bıçakları birbirinden ayırır. Ayrılan taslaklar kancada toplanır. Şimdi de bir işçi her bir desteği metal bir halkaya geçirerek onları bir arada tutar ve taslakları yüzey cilası için diğer bölümlere gönderir. Bu işlemle metalin fırınlandığında kaybettiği parlaklık geri kazandırılacaktır. Cilalamanın ardından çalışanlar gözleriyle her bir taslağı inceleyerek defolu olanları ayırır. Taslaklar halkadan metal bir çubuğa aktarılır. Ölçme aletinin yardımıyla bıçaklar doğru sayıda gruplara paylaştırılır. Bu işlemin ardından çubuklar bileme makinesine aktarılır. Her bir taslak mıknatıs yardımıyla alınır ve makineye yerleştirilir. Makinedeki tutucu taslağı elmas zerreleriyle kaplı tekerleğe yaklaştırır. Güçlü zımpara taşı yumuşak bir şekilde çeliği aşındırır. Tekerlek taslağın kesim açısını belirginleştirerek ve keskinleştirerek bıçağa dönüştürür. Bilemeden çıkan bıçaklar birbirlerine yapışır. Çünkü makineye yüklerken kullanılan mıknatıs bıçakları manyetize etmiştir. Bu etkiden kurtulmak için manyetize kaldırma makinesi kullanılır. Bıçak kümelerinin arkasında elektromıknatıs gezdirilir. Ultrasonik temizleme tanklarından geçtikten sonra bıçaklar son kontrole alınır. Çalışanlar parmaklarını korumak ve bıçakları temiz tutmak için lastik eldiven takar. Keskin kenarlar dikkatle gözden geçirilir. Mükemmel olmayan bıçaklar hemen ayıklanır. Her bir bıçak ayrı ayrı iki farklı kontrolden geçer.
Paketleme departmanında ilk makine her bir bıçağı içinde antipas bulunan kahverengi kağıtla kaplar. Sonraki makine her bir bıçağı folyo olarak paketler, ardından paketleri bağlantı noktasından keser. Her bir paketin üzerinde bıçağın model numarası ve takip kodu yer alır. Bıçaklar paketleme makinesinden çıkarken son kez bir görevli tarafından kalite kontrolden geçirilir. Ardından bıçaklar sayılır ve kutulanır. Haliyle ameliyat neşterlerinin steril olması çok önemlidir. Dolayısıyla kutular yaklaşık 6 saat boyunca kobalt radyasyon odasında muhafaza edilerek içindeki bıçakların üzerinde yer alan her türlü kirden arındırılır. Kutular odadan çıktığında hastaneye gönderilmeye hazırdır.